N O S, nitrik oksit sentez. Nitrik oksit sentezlemesini artırır. N O S, piknogenol. Dünyada üç gıda nitrik oksit salınımını artırır. Sarımsak, soğan. Ama onlardan çok çok daha etkili olan çam kabuğu ekstrakt. Çam kabuğu. Tabii ki bizim üretmiş olduğumuz bu piknogenol Avrupalıların, Amerikalıların üretmiş olduğu piknogenol'e benzemez. Onlar sadece elli miligram, altmış miligram, yüz miligram çam kabuğu ekstraktı koyuyorlar. Geri boş. Nişasta dolduruyorlar. Dolgu, dolgu, dolgu. sekiz yüz miligram. Bizim üretmiş olduğumuz piknogenol'da kortisep, sinirlot, e, damla sakızı ekstraktı, efendim Afrika sardunyası ekstraktı, doğal antibiyotikler var. Etkisini kat kat artırdık. Kat kat artırdık. Bir kat, iki kat değil. Piknogenol, çam kabuğu ekstraktı, kortisep, Afrika sardunyası, sinirlot ekstraktı, menengiç ekstraktı vesaire on dokuz, on çeşit bitki ekstraktı içerir. Antioksidan. Vücuttaki tüketmiş olduğumuz gıdalar yakılarak enerjiye dönüşürken serbest radikalle hidroksitler, peroksitler vesaire vesaire çıkar. Bunlar da hücrelerin kromozomlarındaki D N A'ya saldırır. iki trilyon bir günde iki trilyon D N A kırılması olur. Antioksidan olmazsa ne olur? O kişi halsiz, dermansız, yorgun, bitkin kalır. Yapısı dokusu mutasyona uğradığı için hücreleri hastalıklı hale gelir vücudu. Bağışıklık sistemi çöker. Allah'tan ki gıdalarda antioksidanlar var. En yüksek antioksidan çam kabuğu ekstraktında. N O S vücudumuzun, N O S demek nitrik oksit oranının sentezlenmesinin artırılması demek. Bir kişi yirmi yaşına doğduğu günden yirmi yaşına kadar vücudunun bir kişinin salgılamış olduğu, şöyle tutayım, yüzdür. Ah, şurada yüz. Pardon, şuradaymış. yirmi yaşına kadar bir insanın vücudunun üretmiş olduğu nitrik oksit yüz. otuz yaşında seksene düşer. kırk yaşında elliye. elli yaşında otuz beşe, altmış yaşında on beşe düşer. yüzde on beşe düşer. Nitrik oksit azaldıkça damarlar daralır, büzelir, karaciğer yağlanır, tansiyon çıkar, şeker hastalığı çıkar, böbrek yetmezliği, bağışıklık sistemi. N O S yani nitrik oksit bir moleküldür. İki elementten oluşan N O S.
N O S demek nitrik oksit sentezlemesi. Nitrik oksit sentezlemesine N O S denir. Sentez. Bu sarımsak soğanda ama en çok ne de var? Çam kabuğunun ekstraktında var. Ha, çam kabuğu yenmez. Bulantı kusma yapar. Ha, çam kabuğu deyince gidip hemen çam kabuğu alıp da yemeye çalışmayın. Başınıza iş açarsınız. <laughs> Destilasyonla damıtılarak elde edilen ekstraktı. Sadece antioksidan değil. Bir, iki, diğer özellikleri de var. Anti-enflamatör, her türlü enfeksiyon önler. Kısa kısa geçeyim çünkü çok özelliği var. Antimutajenik, yani hücrelerin yapısının, dokusunun bozulmasını, mutasyona uğramasını önler. Tamir eder. Antimikrobik, kandida başta olmak üzere her türlü mantarı yok eder. Mide, gastrite sebep olan Helicobacter pylori'yi yok eder. Helicobacter pylori'yi yok eder. Mikrop, her türlü mikrobu. Kandidayı ve mantarı, yani fungal. Antiviral, H I V, AIDS virüsünü zararsız hale getirir, yok eder. Çok çok etkili. Ve bir her türlü genital, genital herpes, zona vesaire vesaire, kuş gribi, Mars, Mars virüsü falan filan, korona falan, aklınıza gelen her türlü. Ve siroza sebep olan hepatit C en tehlikeli virüs, onu yok eder. Kanseri önler, denenmiştir. Benim söylemem önemli değil. İsteyen internetten araştırabilir. Pycnogenol yazacaksın, bu kadar. Pycnogenol. Çam kabuğu ekstraktının standartize edilmiş haline Pycnogenol denir. Antidiyabetik, diyabet hastalığını önler. Yani bunlara daha önce detaylı girdiğim için detaylı detaylı anlatmıyorum. Kalp damar rahatsızlarını önler, damarlardaki plakları çözer, arteriosklerozu önler, kandaki pıhtılaşmayı önler. Çünkü nitrik oksit damar açıcı. Yani kalp krizi geçiren hastaya neyle mücadele edilir? Hemen nitrik oksitle müdahale edilir. Cinsel fonksiyonları artırır çünkü kan dolaşımını düzenler. Astıma karşı nefes, yani bu bir joker gibi, yani kağıt oynayanlar bilir. Her yerde, her zaman, her şekilde, her hastalıkta etkilidir. Bununla ilgili Ülke Hanım çok güzel yorum yapmış. yirmi yıl önce doğumdan sonra sırtında bir morarma olmuş. Zorlanma nedeniyle mor. O yıllar sonra ağrı yapmaya, sızlamaya başlamış. O mor kan dolaşımı, zafiyet olan bir nokta oluşmuş sırtında, kürek kemiğinin altında.
Yıllar sonra ağrı başlamış o bölgede. Yani deformasyon söz konusu. Bana dedi ki ben sizin ürünleri kullanıyorum fakat bunun için bir ilacınız var mı? Biz de yeni üretmiştik bunu. Hemen dedim ki olsa olsa nitrik oksidi artıran en etkili ürün, damarları açan, plakları çözen, yağları eriten Piknogenol. Gönderdim. İki hafta kullanmadı. Tamamen geçmiş. Bir başka beyefendi Fatih Bey cildimi güzelleştirdi diyor. Cildini güzelleştirmiş. Nasıl güzelleştirmiş? Çünkü kan akışını düzenliyor. Kırışıkları önlüyor. Bayanlara tavsiye. Kazaya, gözaltı morlukları vesaire vesaire için.